Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır okumak istediğim bir kitap vardı ve bunu sizinle okumak istedim. Maraton tarzı bir video olacak ama tam maraton da olmayacak. Çünkü ben tek oturuşta bunu bitiremem. Mümkün değil. Bitmez. Bitiremem yani. Cam Şato serisine başlıyorum. Bunu yabancı booktuberlarda ve Türk booktuberlarda sürekli gördüğüm, çok övülen bir serinin ilk kitabı. Konusu hakkında bir bilgim yok. Sadece bildiğim kadarıyla güçlü bir kadın karakter okuyoruz. Bir tek bunu biliyorum. Bu arada hoşuma gitti. Kapağı falan. Şöyle. Kaç sayfaymış? dört yüz on altı sayfa. İyi, güzel. Ben başlıyorum. Merak ediyorum. O yüzden direkt okumaya gidiyorum. Görüşürüz. Bunu göstermek istedim. Ya bu çok güzel. Ben bunu boyarım. Boyama kitabı gibi. Çok iyi. Çok sevdim. Şimdi sayfa yirmi ikideyim. İki bölümü bitirdim. Şu ana kadar kitap gayet akıcı bir şekilde ilerliyor. Yazarın dili sade, duru ama akıcı aynı zamanda. Güzel ilerliyor. Merak ettim. Neyse ben okumaya kaçar. Aşırı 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 beğendim. Şu an sayfa altmış dokuzdayım. dokuzuncu bölüme geçtim. Çok güzel. Alın, okuyun. Aşırı iyi. Aşırı iyi. Aşırı. <laughs> Sayfa yüzde kalmışım. Yani on üçüncü bölümde. on üçüncü bölümden devam ediyorum şimdi. Tüylerim diken diken oldu şu anda. Az önce yanlışlıkla kitabın son sayfasından spoiler yedim. Ama belliydi zaten öyle olacağı da. Yine de yemek istemezdim. Sadece kaç sayfam kaldığına bakmak istemiştim.
Ama ama bu beni durdurur mu? Tabii ki de hayır. Çünkü yanıtlanmamış birçok soru var. Mükemmel ilerliyor. Harika kitap. Alın okuyun. Tavsiye ediyorum. Şimdiden. Ee, şu an iki yüz yetmiş ikiden devam ediyorum. Yani otuz beşinci bölümden. Bir tane tahminim vardı. Ama galiba tutmayacak. Ama tutmasını çok istemiştim ya. Yani hmm, şimdi spoiler olacağı için de söyleyemiyorum. Ama yüksek ihtimal tutmayacak. İlerleyen, ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim. Tutup tutmadığını ben kitaba <laughs> dönüyorum. Şimdi sayfa iki yüz seksendeyim. Ee, kitapta bir tane ka- katil, katil var. Katil var. Ee, zaten bu spoiler değil, kitabın arkasında da yazıyor. Onun hakkında ufak bir teorim var. Ufak. Tutacak mı bilmiyorum. Umarım tutar. Hatta iki teorim var. Ayrıca şu prenses çok şüpheli ya. Tahmin ettiğim gibi tahminim tutmadı. <laughs> Üzüldüm. Kalbim kırıldı. yetmiş yedi sayfam kaldı. Sonra bitirmeyi istedim. Bitirmeme kararı aldım. Yatacağım. Sabah kalkacağım. Güzel güzel okuyacağım ve bitireceğim. Çünkü biraz heyecanlanmak istedim ya. Biraz düşünmek istedim. Biraz bu kitaba kafa yormak istedim. Yeterince kafa yormuyormuşum gibi. Şimdi ben yatmaya kaçar. İyi geceler. Bugün kitap okumaya, yani sabah biraz okudum aslında ama çok fazla bir şey okuyamadım. Şu anda sayfa üç yüz elli altıdan yani kırk yedinci bölümün ortalarından devam ediyorum. Görüşürüz. Selam tekrardan. Kitabı bitirip geldim. Yani söylemek istediğim aslında çok fazla şey var ama çoğu spoiler olacağı için söyleyemiyorum. Sadece o sonda ee, duello oluyor. Zaten burada spoiler değil. Orada yaşanan o olaylar var ya, o son şeyde beni çok etkiledi ya. Niye bilmiyorum. Sevindim. Nasıl tarif edeceğimi bilemiyorum spoiler vermeden.
Neyse, kısacası o olaylar beni etkiledi bayağı. Ve sondaki bir tahminim tuttu bu arada. Ee, bu konuda çok mutluyum. Öteki tutmadı. Ama tutma ihtimali var. Belki diğer kitaplarda tutar. Bilemeyiz. Ben gidip ikinci kitabı sipariş ettim. Onu da bu şekilde videoya çekmek istiyorum. Ben bu seriyi direkt zaten sizinle okumak istiyorum. <laughs> Bu halde kapanışa geçiyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.